Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar inanılmaz bir çılgınlıkla karşılarınızdayım. İnanılmaz. Evet. Neden gözlük takıyorum? Şu yüzden deney. Deney videolarında gözlük takacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle malzemelerimi size tanıtmak istiyorum. Şunu bir kapatalım. Engel olmasın. Bir bardağımız var. Bir bardağımız var. Efendim şuraya koyalım bardağı. Burada görmüş olduğunuz üzere bir kahvemiz var arkadaşlar. Kahvemiz. Bu kahvemizi de şuraya doğru koyalım. Siz beni görün diye. Hatta şu bardak kahveyi koyalım. Sonra bir adet suyumuz var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hatta bunu bile atabiliriz. Şöyle koyalım buna da. Hatta bir dakika. Siz daha iyi görün de. Bu yüzden biraz daha şöyle çekeyim de. Şurada kahve. Aynen. Bardak ve su. <laughs> Böyle görün. Kahve, bardak ve su. Bunu da çöpe atalım. Evet. Ve limonlu diyorum. Elmalı sodamız var arkadaşlar. Şimdi bunu bir önce bir açacağız. Bunu bir açacağız. Deney videolarında bu şekilde arkadaşlar. Bunu açarken de küçük bir kaza geçirmiştim <laughs> önceki videoda. Videolarda değil de 2 gün evvel, 3 gün evvel bir kaza geçirmiştim. Instagram'da atmıştım o fotoğrafı. Bu arada Instagram demişken şu an aşağıda görüyorsunuz Instagram hesabımız var. Onu da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir dakika şöyle bir ah. Abo bu biraz sert açıldı. Kameraya gelmedi değil mi abi? Aman gelmesin. Aman gelmesin. Gerçekten gelmesin. Bakın asidi görüyor musunuz? Şöyle. Gerçi gitti. Evet arkadaşlar. Deneyimize geçiyoruz. Şu bardağı koyalım. Şu şişeyi şuraya gene bir koyalım. Şimdi bardağımızı alıyoruz.
Taşıyor mu? Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Yok, taşmıyor. Bence taşmayacak. Biraz daha ekledik. Tamam. Bunu ekledik arkadaşlar. Böyle. Böyle ekledik arkadaşlar. Şimdi bunu koyduk. Bu çöpe gidiyor. Bu da şu kenara koyayım. Şimdi suyumuza geliyoruz arkadaşlar. Suyumuza. Önce kahveyi mi koysaydık? Evet, aynen kahveyi koyalım önce, dur. Şu kahveyi de açtık. Bıçak da koyayım ya. Aynen, çok olmamak kaydıyla. Şöyle bakın. Şunun gibi bardağın içine bunu attık. Böyle attık. Hatta biraz daha atabiliriz. Çok fazla bundan dahasını atamam. Bir dakika. Gerçi bir dakika, bunu şöyle bir temizleyelim elimizi. Hatta şöyle biraz atayım. Abartmamak kaydıyla şöyle biraz daha. Gel abi, gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel abi gel. Bir dakika. Tamam, yeter. Yeter yeter yeter. Bununla işimiz bitti. Bunu şöyle kapatalım arkadaşlar. Yerine koyalım bunu. Yerine koyalım. Bakın. Arkadaşlar, kabarcıkları görüyor musunuz? Bakın. Şöyle bir göstereyim mi size? Tekrar bakın. Bakın şöyle göstereyim size kabarcıkları. Bakın patlıyor. Kabarcıklar patlıyor. Şimdi suyumuza gelelim. Suyu da koyalım içine. Mükemmel olacak. Kabardı şu an. Biraz da su ekledik üstüne. Allah, çok güzel bir şey oldu şu an. İnanılmaz, inanılmaz oldu, inanılmaz. Şimdi bir kaşık alalım. Benim bir kaşık almam lazım. Evet, kaşığı da aldık arkadaşlar. Bakın böyle bir şey oldu. Bakın görüyor musunuz? Bakın. Pütürcükler oluştu, pütürcükler. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi ben kamerayı size çeviriyorum.